Antarktika kıtasının saf ve dokunulmamış derin sularında dünyadaki en zengin deniz canlılarından biri olan krill yaşamaktadır. Karides benzeri bir kabuklu olan krill, 6 cm uzunluğa ve 2 gram ağırlığa kadar ulaşabilmektedir. Okyanusun en önemli canlılarından biri olan krill, ekolojik sisteme saygı duyularak avlanır ve insanoğluna işlenmiş bir şekilde sunulur. Krill'den potansiyel olarak kullanılabilecek birçok biyoaktif bileşen alınır. Krill yağında omega-3, fosfolipid ve antioksidan olarak da bilinen 3 ana besin kaynağı bulunmaktadır. Bağımsız klinikler tarafından yapılan araştırmalar, krill yağının kardiyovasküler ve nörolojik alanda insan sağlığına çok faydalı olduğunu göstermiştir. Damar tıkanıklığı, damarda oluşan oksidasyon ve inflamasyonla başlar. LDL, damarların daralmasına ve bu daralmada beyne, kalbe ve aynı zamanda eklemlere giden arterlerde tıkanıklık olmasına sebep olmaktadır. Krill yağı tüm vücut için mükemmel bir koruma sağlamaktadır. Klinik çalışmalar, krill yağının inflamasyonu ve LDL kolesterolünü azalttığını, HDL olarak bilinen iyi kolesterolü de yükselttiğini kanıtlamıştır. Aynı zamanda zekayı geliştiren krill yağı, kalp krizi riskini azaltarak eklem sağlığına da katkıda bulunmaktadır. Krill yağı, birçok sağlık probleminin çözümünde yardımcı olur. Krill, birçok aşamadan geçtikten sonra kırmızı kapsüller haline getirilmektedir. Yaşam, sadece yaşıyor olmak değil, sağlıklı yaşıyor olmak demektir.